Hoş geldiniz Mürvet Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Harika. Nevşah Enstitü'de hangi eğitimleri almıştınız?
Nevşah Enstitü'de hakikat bilgisi eğitimine.
Hakikat sohbetlerini aldınız. on hafta süren bir eğitimdi. Peki bu eğitimden sonra hayatınızda ne gibi farkındalıklar yaşadınız? Bize biraz bu eğitim sonrasından bahsetmek ister misiniz?
Hakikat bilgisi sohbetlerinden sonra taşlar yerine oturdu, öyle söyleyebilirim. Hakikatin bulmaya e, niyetliydim. Onunla görüşmelerden sonra, yaptığımız sohbetlerden sonra teyitler geldi, taşlar yerine oturdu. E, günlük hayatımda kendimi gözlemledim, daha çok gözlemlemeye başladım. Kendimi daha çok gözlemlemeye başladım. Bir varlık e, alanı olduğunu, aslında bu dünyanın bir işte simülasyon olduğunu, bu dünyada işte bu simülasyonun içerisinde rolümüzü oynayıp <laughs> gideceğimizi anladım. Bir de şunu söyleyeyim. Bu dünyaya Nevşah Hoca'dan öğrendiğim bir şey, olmaya geldiğin kişi olmak, yapmaya geldiğin işi yapmak. Yani hayat amacı. Bunu, bu beni çok hani etkilemişti. Tabii ki sorguluyordum. Yani bu dünyaya sen boşu boşuna gelmedin. Ama günlük hayatımda hep ben bunları içsel yaşıyordum. Yani öyle bir anlam yüklediğim yoktu. İçsel olarak yaşıyordum yani. Kimseye anlatma gereği de görmüyordum. Çünkü ben en iyi kendimle dost, kendimle arkadaşım. Kendimle dost, kendimle arkadaşım. <laughs> Dışarıdan hani duymak güzel oldu. Güzel oldu. Nevşah Hoca iyi bir usta yani. Onu anladım. Çünkü çok o kitap okurum ben. Kendi okuma yazmayı öğrendiğimden beri e, iyi kötü hani şunu anlayabiliyorum artık. Bir kitap birine yazdırılmış mı yoksa yaşamış da mı yazmış? Nevşah Hoca'da gördüğüm oydu. Yaşamış ve yazmış.
Peki şunu sormak istiyorum. on hafta kadar önce hakikat sohbetlerine başladınız. Hakikat sohbetleri eğitimini on hafta boyunca Nevşah'la birlikte tamamladınız. Bu hakikat sohbetleri eğitimine sizi iten ne oldu? Bu eğitimin içeriğinden biraz bahsetmek ister misiniz bize?
Şimdi hakikat eğitimlerine başlamamdaki amaç, Nevşah Hoca'yı sosyal medyada, yani Instagram'da karşıma çıktı. Kısa kısa bakıyorum sosyal medyayla çok ilgilenmediğim için. Baktığımda hakikat konuştuğunu hissettim kalben. Aradığım şey neydi? E, kendimle ilgiliydi. İçsel bir şey. İşte budur diyeceğim bir şey arıyordum. Günlük hayatımda yani bazı hissedişler, işte sezgiler diyelim, hissediyordum. Ya bu dünyaya <laughs> niye geldiğimi, ya hayat amacımı bulmak istiyordum açıkçası. Kendi kendime belli bir yere kadar hani ilerledim. Dahası olduğunu da Nevşah Hanım'dan öğrendim diyelim. O ne anlatacak diye çok merak ettim. Bir ustalık diye bir şey varmış. Hayatı ustaca yaşamak diye bir şey varmış. Bu nedir diye merak ettiğim için bu eğitimlere katılmak istedim. Olabilirliğini gördüm böyle bir şeyin.
Spesifik olarak örne- örneklendirmek isterseniz ilişkileriniz, para akışınız, finansal özgürlüğünüz, bunlarda ne gibi dönüşümler yaşadınız?
Şöyle bir şey, bunların fark etmeye başladım. Şöyle fark etmeye başladım. Önümde yollar açılıyor mesela.
İşim rast gidiyor. Bunlar mesela yüzde elli iken hiçbir aksilikle karşılaşmıyorum. Gitmem gereken yere gidiyorum. Oturmam gereken <laughs> yerde oturuyorum. Konuşmam gerekenle konuşuyorum. Aslında çabalamıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Bunlar değişen ve daha çok fark ettiğim şeyler. Yani para akışına gelince gayet düzgün. Ya dedim bu kadar kolay da olabiliyor muymuş hayat? Kolaylaşıyor diyeyim. Öbür türlü debelenmek gibi bir şey oluyor yani. İnsanlara çok kendi haline bıraktım diyelim. Niye insanlar mutsuz ki diye düşünürdüm. Ya niye bir şeylerin peşinde koşuyorlar sürekli diye. Şimdi Nevşah Hoca'dan sonra yani herkes kendi yolunda gidiyor. Onu anladım yani. Ben de işte normal e, rolümü oynuyorum, oturuyorum yani.
Peki bundan sonrası için hakikat sohbetleriyle devam ettiniz, on haftayı tamamladınız. Bundan sonrası için planlarınız var mı?
Şimdi iç sesimi bekliyorum. Planlarım var tabii. Hayatımın geri kalanını elbette ki e, önce kendimi özbenliğimle buluşup henüz o noktaya gelmedim. Hayatımı, duygularımı kontrol edebiliyorum ama usta değilim. Bunun için de bekliyorum yani. Doğru zamanı diyeyim. Acele etmek istemiyorum. Yani bana iç sesim söyledi bugüne kadar, yine söyler. Ama pişman değilim. Minnettarım sizlere, Nevşah Hoca'ya. Gayet ilgili ve sürekli takiptesiniz. Nevşah Hoca'nın da bizleri bırakmadığını hissediyorum, biliyorum. Böyle bir şeyi annesi babası yapmaz yani insanlara. Öyle bir şey, öyle bir anaçlık, öyle bir sahip çıkma. Bu çok hoşuma gitti. Hedefim tabii ki içimde önce bulmak. Çünkü dışarıda ama hangi eğitimi alacağım, nasıl devam edeceğim buna henüz karar vermedim. Elbette ki enstitüyü çok donanımlı buluyorum. Böyle bir şey de hiç görmedim yani. Rastlamadım, duymadım da. Bölük pörçük çeşitli insanlardan eğitim alanları duydum, gördüm. Yani böyle bir şey, bir müfredat, bu çok ciddi bir şey yani. Olağanüstü bir şey. Bunu da ancak Nevşah Hoca yapar yani. Başka bir şey diyemiyorum. Bu kadar mı profesyonel olunur? Bu kadar mı attığın adımlar sağlam olunur?
Peki, e, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz?
Yani eklemek istediğim bir şey, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Nevşah Hoca'yla zaten sizlerle hiçbir şey tesadüf değil. Yollarımız kesişti. Ölene kadar. Devam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.